Merhaba arkadaşlar, ben Sehernur Başer ve arkadaşım Sevde Baltürk. Bugün sizlere Türkiye illeri için trafik kaza sayılarındaki değişimin hastane yatak sayısına istatistiksel olarak etkisini bu poster üzerinden anlatacağız. Çalışmamızda kullandığımız veriler TÜİK'in bölgesel istatistik portalından elde edilmiştir. Posterimizi anlatmaya gelecek olursak, şekil birde gösterilen haritamız Türkiye genelinde trafik kazası sayılarının illere göre dağılımıdır. Şekil ikide gösterilen haritamızda illere göre hastane ve yatak sayısı dağılımıdır. Bu iki harita karşılaştırıldığında bazı bölgelerde trafik kazalarının yoğun olduğu yerlerde sağlık altyapısının daha gelişmiş olduğu gözlemlenmektedir. Şekil üçe baktığımızda ise trafik kaza sayısı ile hastane yatak sayısını karşılaştıran bir nokta grafiği analizi görürüz. Bu analizde noktalar doğrusal bir çizgi boyunca sıralanmıştır. Bu da değişkenler arasında güçlü bir ilişki olduğunu bizlere göstermektedir. Yapılan regresyon analizlerine göre ise trafik kazası sayısındaki değişim hastane ve yatak sayısındaki değişimin yüzde doksan beşini açıklamaktadır. Bu yüksek bir determinasyon katsayısıdır ve iki değişken arasında güçlü bir doğrusal ilişki olduğunu gösterir. Yani kazaların yoğun olduğu yerlerde hastane ve yatak sayısı da yüksek düzeydedir. Bu ilişki muhtemelen iki yönlü olabilir. Ya trafik kazaları fazla olduğu için sağlık yatırımı artıyor ya da altyapısı güçlü yerlerde kazalar daha çok raporlanıyor ve kayıt altına alınabiliyor olabilir. Posterimizde diğer yapılan istatistiksel testlerin de desteklenmesiyle trafik kazaları ile sağlık altyapısı arasında güçlü bir ilişki olduğu söylenebilir.